<laughs> Buranın en güçlüsü benim. Var mı lan benden güçlü bu dünyada? Elimden dört, elinden çağır, anını öpüp ölümüne ölen, aynı zıttını yapıştırdım orada kurşunu dizdireceğiz. Kızım ama savunmam aşırı iyidir. O kadar güçlüyüm ki. Hiç kimse beni yenemez. Shelly benim adım, Shelly. Sonra Shelly ile Colt karşılaşır. Ha? Shelly'e bak lan. Shelly, Shelly. Shelly ile Colt düşman çıkar. Şşt, Colt ne arıyorsun lan burada? Sana diyorum elle. Laf sokma yarışına var mısın? Yokum lollipop, Shelly, şeker, şeker, şeker lollipop. Düzgün konuş, alırım ayağımın altına. Yan yan virajda koptu kayışlar, ses kamaştırıyor bizim tofaşlar. Carl kafayı yemiş. Hayırdır oğlum, ne yapıyor bunlar ya? Benden güçlüsü var mı lan? Korsanım oğlum ben. Hem korsan hem polis hem köpek, ısırırım oğlum sizi. Şşş, patron. Kimi ısırıyorsun? Şu kasları görüyor musun, şu kasları? Bak bak, bu ne kadar güçlü biliyor musun sen? Şu kaslar var ya, bir vurdum mu uçarsın öyle. Evladım, kavga etmeyin ya, kavga kötü bir şeydir. Evet ya, evet ya. Amber hepsini tek atacak seviyede. Bak adam, amcalar, amca ve e, şu Poco doğru söylüyor. Yani Gale ile Gale amca ile Poco abi doğru söylüyor. Kavga etmeyin. Hepinizi tek alırım lan burada. Siz hepiniz ben tekler. Gelsene o zaman. Aynen gelsene. Doğru diyorlar, korktun mu? Tofaşçının karşısında durabileceğini mi sanıyorsun Amber? Sen bir korsanın karşısında durabilecek misin? Isırırım lan seni, hem korsan hem köpeğim lan. Evet, şu kasları görüyor musun? Vururum sana, vururum ha adam ol. Bak beni sinirlendirmeyin evladım, ben de dalacağım kavga. Aynen bak. Aynen aynen, sinirlendirmeyin, döveriz bak. Gel ve Poco abi de bizden. Gel amca ile Poco abi. Hadi gelin lan. üç V S hepiniz lan. Hepiniz lan. Bak ben efsaneviyim. G- Gal amca kromatik. Ve Poco abi de ender. Var mısınız oğlum? Peki ya siz? Şşt kaslı. Sen kupa yolu ödüllüsün. Albay Raf sizde. Kromatiksin aynı Gel amca gibi. Senden biraz korkulur. Ama tabii hiçbir işe yaramaz. Şşt.
Rosa sen de endersin. Süper ender bile değil, ender. Colt sen de bol gibi kupalı yolu ödülüsün. Shelly sen bir elmas bile etmezsin. Sen bedavasın. Sen ilk savaşçısın oğlum, ilk savaşçı, kime kafa tutuyorsun? Gale amca ve Poco da sizden olsa ben yine hepinizi döverim. Efsaneviyim oğlum, efsanevi efsanevi. Allah Allah. Kime kafa tutuyor bunlar ya? Karşılarında Amber var, Amber. Herkes birbirini pataklar. Ve sonuç. Gale amcayla Poco Amber'dandır. Of, bitti hepsinin işi ya. Biraz yaralandım ama olsun. Hepsinin işini bitirdik üç kişi. Aynen öyle evladım. Aynen öyle. Yaşlıyız ama biz de az değiliz yani. Aynen gel amca. Aynen Amber. Evet, biz de az değiliz yani. Burada gitarcıyız mitarcıyız ama. Ulan adam olun bir daha adam. Yoksa bu sefer hepinizi ben tek döverim. Gel amcayla Poco'yu bile gerek kalmaz. Haberiniz olsun. Adam olun. Ulan üç kişi altı kişi dövdük lan. Ulan iki katınız azım lan. İki katınız fazlasınız lan, bir kat. Adam olun oğlum, oğlum altına. Allah Allah. Bir dahakine arkadaşlarınızı çağırıp gelin oğlum. Biz ancak öyle işler. Aynen öyle evladım. Bir dahakine arkadaşlarınızı çağırıp gelin yanımıza. Doğru söylüyorlar lan, bir dahakine öyle gelin, yine alırız sizi. Ah. Ve ele, ele başları yani komutanları çıkar. Komutanlarıyım lan ben onların. Bir dahakine birkaç kişi daha alıp geleceğiz oğlum. Bu sefer bakalım kim yeniyor. Alıp gelin, zaten bizi işlemez. Hı hı, işlemez. Ah. Bu sefer olmadı. Bir dahaki sefer. Ve iki üç kişi daha çağırırlar. Ve kavga tekrardan başlar. Yine kavga sonucu. Yendik. Yendik. Yine kavga sonucuyla yine biz yendik. Ama çok kötüyüm. Çok yaralandım. Birkaç kişi daha çağırıp geleceğim. Aa, Amber çetesi. Amber çetesi. Poco. Siz Poco. Efendim. Gale amca. Efendim. Evladım. Şimdi beni de iyi dinleyin. Siz burayı korumaya alın. Ben birkaç kişi toplayıp geliyorum. Eminim daha fazla kişi toplayacaklar. Tamam evladım. Tamam Amber.
Amber, Amber gider. Ah, Nita'yı çağırsam mı? Nita kupa yolu ödülüsün, mutlu ödülüsün ama kanka senle bir dövüş var ve bir kişi toplamamız lazım, gelebilir misin? Tabii ki de gelirim. Ayım onların işini bitiririm. Çok teşekkür ederim Nita. Yardıma ihtiyacım var. Ne demek dostum, zamanında da sen yardım ettin, sıra bende. Aynen öyle kardeşim. Tik de gelir. Tik ne olur bana yardım et. Tabii ki de dostum. Ne demek? Evet, şimdi bir tane bombacı bulmam lazım. Değil Mike onlardan. Daryl. Daryl gelebilir misin yardıma? Ne olur kardeşim. Aşırı dövüş yapmamız lazım. Adam toplamam lazım. Tabii ki de gelirim kardeşim. Yerine götür beni. Tamam gelin. Pam kanka senin özel bölgen var. Senin yardıma ihtiyacın var. Kanka bizle dövüşebilir misin? Tabii ki de kardeşim, gel, gel geliyorum. Ve, ve dövüş başlar, kavga sonucu. Ahaha, nasıl yendik? Hiç zorlanmadan. Amber çetesi hiç zorlanmadan kavgayı kazandılar. Amber çetesi. Amber çetesi. Yanımda bir sürü arkadaşlarım varken siz bize hiçbir şey yapamazsınız. Benim arkamda olan tüm arkadaşlarım. kırk yedi tane arkadaşım var oğlum. Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Arkadaşlar bu videoyu hiç hazırlamadan bir şeyler çekmeye çalıştım. Aniden karar aldım ve hemen başladım. O yüzden biraz kötü olmuş olabilir. Kanalıma abone olup like atıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.